Yok. Yok. Bunun zaten tutuşturması çok güç.
Neymiş bunun ağacı acaba ya?
Şeyde de var bu.
Acayip bir şey.
Şuraya. Şuraya geçiş.
Köprünün şey de olacak. Yok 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 şey ne, ne telesi.
Tahtadan aşağı demir altı.
Hadi. Şu anda Yoroz Tepesi'nde bulunmaktayız. Burası bir tabiat harikası. Bütün hemşehrilerimize, bütün vatandaşlarımıza, herkese tavsiye ederim. Buraya bin yüz basamakla çıkılan bir yol yaptık. Tamamen ahşaptan, tabiatı bozmadan, doğayı bozmadan çok güzel bir yol yaptık. İkinci olarak da bir alternatif yol daha yapıldı. O da aynı zamanda e, safari ile çıkmak isteyen, atla çıkmak, yürüyerek çıkmak isteyenler için de ikinci bir yol yapıldı. E, o da gene çevreye saygılı bir şekilde taşlardan oluşturduk ve çok güzel bir manzara ortaya çıktı. Buradan yani üç yüz altmış derece isterseniz Giresun'u, Bulancak'ı, hatta daha hava açık olduğu zaman Trabzon ilçelerine kadar bakmak, seyretmek mümkün. Öbür tarafta da Ordu'suyla, Perşembesiyle, daha şeye kadar, Fatsa'ya kadar görmek mümkün. Tarif edilme, edilemeyecek kadar güzel bir yer. En iyisi gelin görün. Buraya bir de seyir terası yapacağız ki herkes daha rahat burada çıksın, görsün ve etrafı rahatlıkla seyretsin diye. Bu yaptığımız yol, yolu da sadece gezi için değil, orman yangınları için ve aynı zamanda e, sağlık için önemli. Herhangi bir e, istenmeyen durumda rahatlıkla ulaşılabilecek bir yol burası. Aynı zamanda böğürtlen toplamak için, e, orman meyveleri toplamak için de çok özel bir yer. Geldikleri zaman yanlarında mutlaka ufak da bir sepet getirsinler. Bir yandan da bu yabani meyveleri burada toplayıp evlerine götürsünler.
Yani.
Ne İsviçre, ne Avusturya, ne Amerika yok böyle bir yer.